Beşiktaş'ın sahaya çıktığı on biri hemen aktarayım. Biraz Beşiktaş'la ilerleyelim. Az sonra Fenerbahçe'ye döneceğimizi söyleyelim. Ersin Destanoğlu, Rosier, Wellington, Umut Meraş, Salih Uçan, Ghezzal, Necip, Tyler Boyd, Gedson, Weghorst, Muleka. Beşiktaş'ın kadrosu buydu. Wolves çok ciddi bir takım. Çok çok e, aslında güç dengesi olarak da iki takım arasında biraz İngiliz ekibinin lehine de bir fark olduğunu da söylemek gerekiyor. E, sezon öncesinde üç sıfırlık bir netice. Hocanın tercihlerini çıkardığı kadroyu nasıl değerlendiriyorsun merak ediyorum.
Senden tek bir ricam var. Tekrar savunma üçlüsünü sayabilir miyiz?
E, Valentin Rosier, Wellington, Necip.
Rosier, Wellington, Necip Uysal. Necip Uysal nerede oynadı? Sol stoperde oynadı. E, Valentin Rosier nerede oynadı? Sağ stoperde oynadı. Wellington nerede oynadı? Merkez stoper oynadı. Üçlünün komutanıdır benim için merkezde oynayan oyuncu.
Hı hı.
Yani hani ikili tandem farklı, üçlü farklı. Üçlüde merkezde komutanınızı oynatırsınız. Şimdi Wellington'da zaten bu özellik yok. En ciddi sıkıntılarından birisi Wellington'un çok çabuk alan kaybetmesi. E, Necip Uysal zaten e, mevkisiz oyuncu dediğim, adlandırdığım isimlerden bir tanesi. Sol stoper oynattınız. Emrecan Uzunan yeni katıldı takıma. Sonraki haftalarda oraya dahil edilecektir. E, sağda da Valentin Rosier. E, kanat beklere bakıyorsunuz. Umut Meraş ve Tyler Boyd. Zaten şu beş oyuncuyu saydığım zaman, yerlerini ve konumlarını saydığım zaman e, hani skor neden böyle oldu sorusuna cevap aramaya gerek duymuyorum. E, Romain Saiss, Francisco Montero, bunların ikisinin bir sakatlığı var. İkisinin e, Saiss takımla toplu çalışmalara yakın süreçte başlayacak. E, onun öncesindeki işte toplu antrenman öncesi, taktik antrenman öncesi çalışmalarda takımla yer alıyor. Onun gelişiyle birlikte savunmada bir komutan olacak.
Hı hı.
Solda da Montero var, Emrecan var. Sağda Wellington ve Necip Uysal var. E, kanat bek pozisyonuna bakıyorsunuz. Rosier, Kenan Karaman bir tarafta Rıdvan ayrıldığı için sadece Umut Meraş'ı sayıyoruz. Beşiktaş zaten oraya bir transfer yapacak. Ama Beşiktaş sadece acaba sol kanat beke mi transfer yapmalı? Çünkü şöyle düşünüyorum. Saiss'ın bir sakatlığında merkeze siz Wellington'u mu çekeceksiniz? Ya ben üçlünün ortasında hiç tercih etmeyeceğim bir oyuncu mesela Wellington. Sağ stoper idare edebiliyor. Çünkü stopere göre hızlı bir oyuncu. Ama yani o ceza sahası içerisinde adam kaçırma, alanını kaybetme, yanlış pozisyon alma. Biz bunları geçen sezon defalarca yaşadık. Şampiyonlar Ligi maçlarını bir hatırlayın. Sporting Lisbon maçı vesaire. Kaç kez mesela Marketti oyuncuyu e, kaçırdı, alanını kaybetti, Beşiktaş gol yedi.
Ondan önceki sezon P A O K maçı.
Birçok maçı var böyle. Ya zaten genel olarak problemi bu. E, Beşiktaş'ın bugün yediği gollerin izlerseniz e, Ersin Destanoğlu'nun da çok ciddi hataları var.
Ersin
Ondan önceki hazırlık maçında da çok özür dilerim. Bir hazırlık maçında da Werder Bremen mi ya da diğer yine hatalı pozisyonları vardı ya da sonraki maç.
Bremen maçında Beşiktaş bir gol yedi. Ee, onun dışında Pilsen maçı sıfır sıfır bitti. Ee, son Mainz maçı vardı bir de. Yani şöyle, şimdi Er-, Rıdvan ayrıldı. Ersin'le de ilgili hep şu gündem var. Teklif gelirse değerlendirilecek. Acaba bu kafasını karıştırıyor mu? Gider miyim, kalır mıyım? Yani teklif gelir mi bana durumu? E, çünkü bir yıllık kontratı kaldı Beşiktaş'ta. Evet, Beşiktaş sözleşme yenilemek istiyor. Tabii ki Rıdvan Yılmaz'da da istiyordu ama Rıdvan'ın e, rotasını gördük. E, Rıdvan konusuna da elbet değiniriz. Ama Ersin'le ilgili ortadaki bilinmezlik belki de onun performansını etkiliyordur. E, ama şunu da ekleyelim. Yarın öbür gün Beşiktaş'ın basına resmi bir teklif gelirse Ersin'le ilgili ki e, bu rakam hani Rıdvan'ın seviyelerinde o bantta olursa değerlendirilecek. E, yani sürpriz bir ayrılık yaşanır mı? Teklif gelirse sürpriz olmaz gerçi bunun adı. Beklenen bir ayrılık olur.
Hı hı.
E, Mert Günok çünkü geri döndü. Emre Bilgin var vesaire. Orada kaleci rotasyonunda Beşiktaş bir sıkıntı yaşamaz. Emre Bilgin mesela çok yetenekli bir kaleci olduğuna inanıyorum. Henüz çok fazla göz önünde bulunmadı. Birkaç maçı var. E, ama bence çok yetenekli. Hatta şunu söyleyeyim. Ersin'den de yetenekli der diye bir soru gelirse bana, e, şu anki izlenimim en azından Ersin'den daha farklı artı özellikleri var derim. Tabii Ersin'in de var ama e, Emre'yi biraz öne çıkarabilirim. Dolayısıyla Beşiktaş'ta transfer ana omurgada bitmiş gibi görünüyor. Neden? Weghorst hücumda, merkezde Gedson Fernandes, savunmanın ortasında Romain Saiss. İşte Cenk, Muleka vesaire, Emre Can eklendi ama Beşiktaş'ın üçlü oynamak istiyorsanız çok iyi kanat beklere ihtiyacınız var. Umut Meraş'ta kesinlikle olmaz diye düşünüyorum. Ee, Umut Meraş sol bekte iyi maçlar çıkarabilir size. Milli takımda bunları göstermişti. İyi maçlar çıkarabilir. Orada daha iyi performans sergileyebilir ama bana kanat bek performansı e, pek kaldırabilecek gibi gelmedi. Valentin Rosier konusunda da az önce Galatasaray konuşurken bir konuya değinmiştik. İşte alternatif üretme. Geçtiğimiz sezon alternatifsizdi. Ondan önceki sezon alternatifsizdi. Geçtiğimiz sezonun ikinci devresinde Kerem Kalafat getirildi ama çok tercih edilmedi zaten. Bu sezon sahanın kenarına baktığında birini görüyor ama Kenan Karaman. Kenan Karaman, ben Avusturya kampındayım Beşiktaş'ın. Hiçbir antrenmanda benim izlediğim, basına kapalı antrenmanlara geçiyorum. Benim basına açık olan ve izlediğim antrenmanların hiçbirinde Kenan Karaman hücum hattında görevlendirilmedi. Tamamında sağ kanat bek olarak pozisyon verildi kendisine. Ee, ve şöyleydi.
Taktik antrenman yapılıyor. Rosier sağda. Taktik antrenmanda hücum organizasyonu yapılıyor. Pozisyon bitiyor. Rosier kenara geliyor. Kenan Karaman içeri giriyor. Siz sürekli bunu yaşarsanız bir futbolcu olarak bir tehdit algılarsınız zaten. Hocanız size bir tehdit veriyor zaten sağ kenarından. Çünkü birkaç oyuncu da sadece bunu yapıyordu. Rosier de her zaman <laughs> yapıyordu bunu. Ee, dolayısıyla Rosier'in de performans artışına ihtiyacı var. Geçtiğimiz sezonki performansı iç açıcı değildi. Biraz da mental açıdan kendini değiştirmeye de ihtiyacı var. Bunu da ekleyelim. Ee, bazı maçlarda fevri davranışlar sergileyebiliyor. Yani örnek Mainz maçında kendisine faul yapıldı. Sonrasında devamında gitti. Rakibine tek yani sert bir giriş yaptı. Şimdi bunu yapmaması gerekiyor saha içerisinde. Sezonun sonunda hatırlayın iki maçta kırmızı kart gördü.
Kayseri maçında da kırmızı kart gördü kupada.
E şimdi iki maçta kırmızı kart gördü. Valent, Valerien Ismael eleştirmişti. E, ama antrenmanlarda daha çok çalıştığını, geçtiğimiz sezonlara nazaran daha çok çalıştığını söyleyebilirim. E, genel hatlarıyla Beşiktaş sol kanat bek pozisyonuna Rıdvan'ın ayrılığı sonrası bir transfer yapacak. E, ikinci bir oyuncu hücum bölgesine olacak. İkinci transfer. E, alternatif pozisyonunda, alternatif niyetiyle genç bir oyuncu diyelim.
Hı hı.
yirmi üç yaş ve altı yabancı.
Yerli mi?
Şu anki düşünce yabancı. E, ben yerli de şöyle bir şey bekledim. Güven Yalçın'dan sonra bir Halil Dervişoğlu durumu bekledim. Çünkü geçmişte bunun konuşmalarını Beşiktaş yönetimiyle çok sık yapmıştım.
Hmm.
Hani Güven olmazsa Halil olabilir mi? Olabilir demişlerdi ama maliyet açısından alternatif olarak Halil alınır mı? Yani yüksek maliyetli hani üçüncü, dördüncü oyuncu pozisyonuna koymazsınız. Çünkü elinizde Weghorst, Muleka ve Cenk var. Cenk de iyi bir kamp geçirdi.
Evet.
Ee, Beşiktaş'ın ama bir de bence Fasnat tarzı sağ kanat bekte de oynayabilecek, yeri geldiğinde diğer pozisyonlarda da doldurabilecek bir oyuncuya da ihtiyacı var. E, stoper konusunu zaten konuştuk. Yani ben Wellington'la Romain Saïss'i yedeklemem. Ve Beşiktaş yönetimine şunu da sordum. Stoper transferi yapacak mısınız? Henüz dün sordum. E, şu cevabı aldım. altı stoperimiz var. Solda Emrecan ve Montero. E, merkezde Romain Saiss, sağda e, Necip Wellington. Bir de U on dokuzun kaptanı olan Berkay Vardar. İyi bir kamp dönemi geçirdi Berkay'da.
Çok iyi futbolcu. En beğendiğim oyunculardan biri.
İspanya'da da aynı şekilde. Ajax maçını izlediyseniz Beşiktaş'ın yirmi dakika sahada kalmıştı. Beşiktaş formasını ilk kez tanıştığı bir maçtı. Ajax'a karşı Şampiyonlar Ligi oynuyorsunuz. Tıklım tıklım tribünden yirmi dakika boyunca e, Haller'le başa baş mücadele etmişti.
Ve lider karakterli bir oyuncudur. Ben U on dokuzda en beğendiğim altı numaralardan biriydi.
Kap, kaptanıydı evet. Emirhan Delibaş da ikinci kaptandı.
Evet kaptı. Evet, çok iyi futbolcudur.
Ee, yani altı oyuncu olarak bunları sayılıyor ama yani bir sağ, hem sağ hem merkez oynayabilecek bir oyuncu ihtiyacı var gibi duruyor.
Bir de Berkay bence altı kullanılır. Yani stoper de oynayabilir ama bence altı numarada daha iyi bir oyuncu olur.
Öyleydi. Aslında zaten zaten hani aslında öyleydi ama biraz geriye konumlandırıldı. Stoper olarak düşünülüyor.
Pozisyonlarda değişiklikler olabiliyor tabii ki bu yaş grubunda da. Transfer raporunda Beşiktaş'ı konuşuyoruz. Siyah beyazlı takım Wolves karşısında bir maç oynadı. Sahadan üç sıfırlık yenilgiyle ayrıldı. O günün tespitleriyle başladık. Senin bu kısa dönem kamp çalışmaları, bu süreci düşündüğünde aklından geçenler neler oldu şu ana kadar?
Öncelikle Cenk'in performansı, hazırlık maçlarındaki performansı benim gayet hoşuma gitti. Beşiktaş camiası için oldukça sevindirici. Hatta bilemem belki Muleka, Weghorst birini keser. Bilemiyorum. Ee, milli takıma bile dönebilir.
Hı hı.
Tabii potansiyel açısından söylüyorum. Hazırlık kampında bir iki maç gördüğümüz performansıyla değil. Cenk'in geçmişi Gaziantep, Gaziantep'ten sonra Beşiktaş performansı çok iyi. Milli takım performansı oldukça iyiydi. Böyle bir oyuncu. O da futbola da aç anladığım kadarıyla. Çünkü çok mücadele ediyor. Hani sakatlık geçirmiş, kendini sakınan bir oyuncu gibi de ben görmedim. Siz canlı izlemişsiniz, daha iyi görmüşsünüzdür ama.
Tabii on iki gün boyunca takip ettim.
Ee, ben açıkçası beğendim. Ee, Cenk'in en önemli kazançlardan birinin olduğuna inanıyorum. Weghorst bir enerjiyle geldi. Mutlu gözüküyor. O da değerli. O da geçen sezon çok fazla gol kaydına muvaffak olamadı. Bu sezon kendini burada parlatmak isteyecektir oyuncu. Muleka yarım dönemin gol kralı. Dolayısıyla transferler ve ilk on birin biraz daha rahat sayılabilmesi anlamında bazı avantajları var Beşiktaş'ın. Nedir o? İşte Gedson, yanında Josef. Josef sakatlandı. Onun yerine Emirhan'ı oynatırsın. Atiba'yı oynatırsın. Salih'i oynatırsın.
Salih var.
Oralarda bir ne derler ona? Ee, bir e, zenginliğin var. E, kanat bek tarafında Kenan Karaman dörtlünün orta sahada daha doğrusu. Sağ orta saha oyuncusu olarak Kenan Karaman bence Rosier'i ciddi anlamda e, yedekleyebilir. Çünkü Kenan yani o çok fedakar ve çalışkan bir oyuncu. Hatırlayalım milli maçta Spinazzola'yı bildiğin adam adama savundu neredeyse yani.
Hı hı.
İtalya ile oynanan karşılaşmalarda. Evet, hücum tarafında belli dezavantajları var oyuncunun. Soğukkanlı olmayışı, yani bitirici vuruşunun zayıf olması. Bence ortanın dördü ciddi bir şekilde Kenan'ın performansının artmasını sağlayabilir. Ve Rosier ile de aslında bir ne diyelim forma rekabeti oluşturulabilir.
Tabii.
Evet.
Yalnız orta dörtlünün solu muhakkak transfer. yüzde yüz iyi bir transfer gerekiyor. Stoperlere de net iki tane iyi stoper lazım. Çok büyük sıkıntı yaşar Beşiktaş bu stoperlerle.
Saiss eldekilerden bir tanesi.
En iyisi Saiss, merkez stoper.
İyi stoper. Emrecan Uzunhan sol stoper. Özellikle sağ stoper için mi bir takviye gerekiyor?
Şimdi şöyle, yani Montero geçen sezonki performansı gerçekten çok kötüydü. Ve oyuncunun, umuyorum başka bir şey izleyeyim. Yalnız oyuncu özellikleri itibariyle de Beşiktaş'ın stoperi değil bence.